Merhaba arkadaşlar, Biyokeyif kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar nasılsınız? Ben sizin çok iyi olduğunuzu her zamanki gibi biliyorum. Arkadaşlar, organik bileşiklerimizi anlatmaya bu videomuzda da devam ediyoruz. Organik bileşiklerden bir sonraki proteinler. Proteinler diyoruz arkadaşlar. Proteinler dediğimizde karbonu, hidrojeni ve oksijenin ortak olduğu zaten organik bileşik olduğundan belli. Proteinlerde azotun da ortak olduğunu unutmuyoruz. Ve bu proteinlerimize başka bir minerallerde ve özellikle de fosforun ve kükürdün de sonradan eklendiğini, eklenebildiğini unutmayacağız. Proteinler dediğimizde aklımıza ilk önce gelmesi gereken, birinci sırada gelmesi gereken bir özellik var. Proteinler diyorsak arkadaşlar proteinler bizim en fazla yapımıza katılan molekülümüz olacak. Yani bunlar bizim için yapıya katılacaklar ve hatta en fazla yapımıza katılacaklar. Hatırla, organik bileşiklerin en başında hatırla bir şey söylemiştik. Orada demiştik ki bizim bu saçımızın telinden ayağımızın tırnağına kadar ne kadar yapımız varsa, ne kadar hücresel alanımız varsa hepsinde de proteinleri ortak bir şekilde görebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi proteinler yapıya katılıyorlar. Peki sen bu proteinleri enerji verici olarak da ne yapabileceğiz? Kullanabileceğiz. Proteinler bizim için güzel bir enerji vericidir. Evet, enerji vericilikte en son kullanılırlar. Bunun mantığı da şuydu arkadaşlar. Yapına birinci sırada katılan bir molekülü sen akıl sağlığın yerindeyse ilk önce enerji verici olarak kullanmazsın. Yani ilk önce yapını oluştursun, sonrasında bundan artık enerji üretmek için, enerji üretebilmek için en son sırada proteinlere başvuruyoruz arkadaşlar. Proteinler için önemli özelliklerden bir tanesi de arkadaşlar artık biz bu proteinleri ne yapabileceğiz? Düzenleyici olarak da kullanabileceğiz. Peki düzenleyici dediğimizde her videoda bahsediyoruz. Birinci olarak enzimler, ikinci olarak da hormonlar karşımıza çıkıyordu arkadaşlar. O zaman enzim ve hormon yapısı burada gene karşımıza çıkıyorsa bizim bu proteinlerimiz artık enzim veya hormonların yapısını oluşturacaktır. Enzimlerin tamamının, hormonların ise belirli bir kısmının yapısını oluşturabilen organik bileşiğimizden bahsediyoruz proteinler için. Arkadaşlar proteinler evet genel özellikleri bu ama protein dediğimizde bizim için, bizden kastımız zaten canlılık, bunu biliyorsunuz. Canlılık için en önemli olan durumu belki de şudur arkadaşlar. Proteinler bizim analarımızdan, babalarımızdan, yani atalarımızdan almış olduğumuz kalıtsal özelliklerin, kalıtsal bilginin açığa çıkmasını sağlarlar. Yani protein senin için kardeşim kalıtsal bilgiyi de açığa çıkartır. Kalıtsal bilgini dışa gösterebilirsin bununla. Örnek kan grubun proteinle alakalı. Örnek Nerede o? Ha. Saç tipin. Kalıtsal özelliğin. İşte atıyorum göz rengin. Kalıtsal özelliğin. Anladın mı kardeşim? Yani buraya bakacak olursak artık bizim bu proteinlerimiz kalıtsal bilgimizin de açığa çıkmasını sağlıyorlar. Peki senin kalıtsal bilgin nerede? Senin kalıtsal bilgin nerede yüklü? Tabii ki de kalıtsal materyalimiz olan DNA'nın üzerinde. O zaman kuzucum şöyle bir düşün. Senin bu proteinlerin kalıtsal özelliğini de açığa çıkartıyorsa DNA ile bir alakası olacak mı bunun? Tabii ki de olacak. Nasıl bir alakası olacak? Şöyle bir alakası olacak. Artık bizim bu proteinlerimizin şifresini DNA taşıyacak arkadaşlar. Yani senin bu proteinlerin şifresi nerede kardeşim? DNA'da. DNA diyecek ki kardeş bana şu protein lazım. Hadi bunu bir üretiver. Üretilecek gelecek. İşte DNA diyecek ki bana şu lazım. Bunu üretecek gelecek. Veya DNA veya hücre veya işte savunma sistemi diyecek ki kardeş bana bir güzel bir antikor lazım. Güzel bir savunma sistemi elemanı lazım. Hop DNA bunu üretecek, gönderecek. Proteinlerimizin şifresi DNA'nın üzerinde kayıtlı mı? Peki tüm canlılıkta DNA var mı? Evet. O zaman sen bir canlının DNA'sına bakmak istiyorsan aynı zamanda proteinlerine de bakabilir misin? Yani bizim bu proteinler aslında bizim bu canlılar arasındaki akrabalık düzeylerinin de belirlenmesini sağlarlar. Yani sen bir protein dizilimine baktığında, bir proteinin şifrelenmesine baktığında aslında o canlının DNA'sına da bakmış olursun. Bizim bu proteinlerimiz akrabalık ilişkilerinde de, efendime söyleyeyim akrabalıklarının belirlenmesinde de karşımıza çıkabilen önemli bir molekülümüzdür. Tabi buradaki akrabalık senin hala kızın, teyze kızın, işte efendime söyleyeyim amca oğlun, dayı oğlun, işte emmi oğlun fark etmez, önemli değil. Evet onlara da bakıyoruz ama burada asıl bizim bahsettiğimiz şey türler arasındaki akrabalık. Şöyle bir düşünelim. Şöyle bir düşünelim. Bak şimdi buraya 3 tane canlıyı çizelim. Bu canlılardan bir tanesi ne olsun? Toprak solucanı olsun. Tamam mı? Ortada insanı yerleştireceğiz. Güzel kardeşim bunun sonuna da neyi yerleştireceğiz? Kediyi yerleştireceğiz. Şimdi düşünüyoruz. Şimdi düşünüyoruz. Bir insanın vücudunda üretilen proteinlerle bir toprak solucanın vücudunda üretilen proteinler yüzde kaç oranına benzeyebilir? Şimdi bunun kesin bir cevabı yok arkadaşlar, tamam mı? Şöyle bir savuralım mesela. En fazla kaç oranında benziyordur? Toprak solucanı ile insan vücudunda üretilen proteinler en fazla benzeyiverse %10'dur. Peki bir insan vücudunda üretilen proteinlerle bir kedi vücudunda üretilen protein en fazla kaç oranına benziyordur? %10'dan daha fazladır. Ama biz onu bir savuralım biraz daha. Kaç diyelim? %70 diyelim mesela.
Şimdi bak bu örneğe bakacak olursak insanın en yakın akrabası kim? Burayı yavaş söylüyoruz ama şey değil. Buradan farklı cevaplar geliyor gene, işte maymundur, şudur, budur falan. Onu karıştırma, onu sonra konuşacağız. Şimdi bu örneğe bakacak olursak insanın en yakın akrabası nedir arkadaşlar? Kedidir. Doğru mu? En uzak akrabası bu örneğe göre de en uzak akrabası da nedir? Toprak solucanıdır. Anlaştık mı? Yani bizim vücudumuzdaki üretilen protein benzerlikleri aslında DNA'mızın benzerliğini de gösterdiğinden dolayı ne yapıyoruz arkadaşlar? Protein benzerliği bizim için akrabalık düzeylerinin belirlenmesini de sağlıyor diyoruz. Proteinler akrabalık ilişkilerinin belirlenmesini de sağladıklarından dolayı bizim için özellikle de sınıflandırmada bolca kullandığımız güzel bir organik molekülümüzdür diyoruz. Tamam mı arkadaşlar? O zaman devam. Arkadaşlar bizim proteinlerimiz organik bileşikler mi? Evet. Organik bileşik oldukları için bunların birer monomerleri olacaktır. Ve bizim proteinlerimizin monomerleri birbirlerine ne ile bağlanacak arkadaşlar? Peptit bağları ile bağlanacak. Yani sen nerede bir protein görürsen içerisinde mutlaka peptit bağını görmen gerekiyor. Anlaştık mı? O zaman güzel. Şimdi monomerleri birbirlerine peptit bağlarıyla bağlanacaklar ve özellikle bunların monomerleri artık özel bir isim alıyor arkadaşlar. Bizim bu proteinlerimizin yapı taşlarına, monomerlerine amino asitler diyeceğiz. Şimdi sağ alt köşede bir amino asidin yapısını görüyorsunuz. Bir amino asit ve özellikle de amino asidin yapısı bizim için önemlidir arkadaşlar. Bakıyoruz bir amino asidin yapısında neler var. Birinci olarak şurada görmüş olduğunuz bir NH2 grubu var. Bu grubumuza ne diyeceğiz arkadaşlar? Amino grubu diyeceğiz. Sonrasında şurada görmüş olduğumuz COH grubu dediğimiz bir grubumuz daha var. Buna da ne diyeceğiz arkadaşlar? Karboksil grubu diyeceğiz. Karboksil grubunun yani orta merkez karbonunda üstte bir hidrojenin altta ise R olarak isimlendirdiğimiz aslında radikal olarak karşımıza çıkan bir değişici grubumuz var. Amino asidin yapısına tekrardan bir bakıyoruz. NH2 dediğimiz bir amino grubumuz. Bir karboksil grubumuz, bir radikal yani bir değişici grubumuz, bir de hidrojenden oluşan aslında merkez karbon atomunun oluşturmuş olduğu her bir bağ farklı moleküllerin bağlanmasıyla beraber bizde önemli olan bir yapımızdır gençler. Şimdi burada nasıl bir özellik var? Bunu önemli kılan şey senin vücudunda çok fazla protein olmasını sağlayan şey nedir yavrucuğum? Tabii ki de bizim bu amino asitlerimiz amfoter.
Yapılıdır. Şimdi anam, amfoter demek ne demek? Amfoter demek asidi gördüğünde baz gibi davranır, bazı gördüğünde asit gibi davranır. Anladın? Biraz şeye benzer, biraz böyle polarlığa benzer, tamam mı? Şimdi amfoter bir maddedir bu. Amfoter demek ne demekti? Asidi gördüğünde baz gibi davranacak, bazı gördüğünde asit gibi davranacak. Peki anam bunun o zaman asit gibi davranan bir yeri, baz gibi davranan bir yeri de olması gerekiyor. Bizim bu amino asidimizin amino grubu ortaklaşmamış elektronlarından kaynaklı olarak bizim bu amino asidimizin amino grubu ne gibi davranacaktır arkadaşlar? Baz gibi davranacaktır. Sonrasında karboksil grubumuz da özellikle şu tepesinde bulunan hidrojeni rahatlıkla verebildiği için de bu da ne gibi davranacaktır kardeşim? Asit gibi davranacaktır. Yani senin bu amino asidin amino grubu baz gibi davranırken hidrojenin olan karboksil grubumuzda ne gibi davranıyor yavrum? Tabii ki de asit gibi davranıyor. Bu bağlamda bakacak olursak senin bu amino asidin asidi gördüğünde baz gibi, bazı gördüğünde de asit gibi davranacaktır. O zaman da bunun muhteşem bir düzenleyici, vücudumuzun içerisinde, metabolizma içerisinde muhteşem bir düzenleyici ve dengeleyici bir molekül olduğundan da bahsedebiliyoruz arkadaşlar. Tamam mıdır? O zaman devam. Arkadaşlar amino asitlerin yapısında önemli olan yapılardan, önemli olan gruplardan bir tanesi de radikal grubumuzdur. Arkadaşlar bir amino asidi incelediğinizde bunun herhangi bir yerinde R dediğimiz bir harfle karşılaşamazsınız. Bizim bu amino asitlerimizin özellikle bu değişici gruplarında veya değişici alanlarında biz neyi görürüz? Farklı maddeleri görürüz. Buraya bir fosfor bağlanabilir, buraya bir kükürt bağlanabilir, buraya işte farklı bir molekül bağlanabilir, bir metil bağlanabilir, bir etil bağlanabilir. Yani burası kesin olarak özel bir molekül değildir kardeşim. Tamam mı? Burası ne yapabilir? Değişebilir. Özellikle bu radikal grupların değişmesiyle beraber, yani değişici grubun değişmesiyle beraber biz neyi görürüz? Doğada toplamda 20 çeşit amino asidin varlığını göreceğiz. Bu 20 çeşit amino asidin 12 tanesini insan vücudu sentezleyebilirken 8 tanesi ise esansiyeldir. Yani insan vücudu bunları üretemez. Dışarıdan hazır almak zorundadır. Sen kendi vücudunda temel amino asit, esansiyel amino asit üretemezsin. Dikkat! Dikkat. Arkadaşlar amino asitler dedik. Bizim bu amino asitlerimiz birbirlerine peptit bağlarıyla bağlanacaklar ve bizim o polipeptitler veya proteinler dediğimiz büyük yapılı organik bileşikleri oluşturacaklar. Arkadaşlar şöyle bir düşünelim. Bizim bir amino asidimiz var. Diğer bir amino asitte ne kuruyordu? Bu peptit bağı kuruyordu. Peki burada genel bir oluşum şemasını söyleyelim. Ne vardı? N tane amino asit N tane amino asit tepkimeye girecek, birleşecek, peptit bağlarıyla birleşecek ve bunun sonucunda bir tane protein ve N-1 de su açığa çıkacak. Bu N-1'in nereden geldiğini biliyorsun zaten. O yüzden devam ediyoruz. Arkadaşlar, amino asitler birbirlerine peptit bağlarıyla bağlanacaklar. Proteinlerin genel oluşum şeklini şu şekilde sözel bir şekilde ifade edebilirken yukarıda gördüğünüz gibi amino asitleri birbirlerine bağlayarak da bunun nasıl oluştuğunu beraber görelim. Peptit bağı dediğimiz bağ birinci amino asidin karboksil grubu ile kendisini takip eden amino asidin amino grubu arasında kurulan bağımıza peptit bağı diyoruz arkadaşlar. Yani bizim şu iki molekül arasında kurulan bu bağımız nedir gençler? Peptit bağı olarak karşımıza çıkacak. Bunu da aklınızın bir köşesine yazın. Arkadaşlar, bu videomuzda proteinlerin genel özelliklerini, bir amino asidin yapısını, bir proteinin içerisinde bulunan peptit bağlarının nerelerde kurulduğunu ve amino asitlerin öneminden bahsetmiş olduk. Arkadaşlar, bizim için önemli ve güzel bir konuydu. Bir sonraki videomuzda devam ediyoruz. Kendinize cici bakın.